Okurken nasıl kendimi iyi hissediyorsam, açıldığımı hissediyorsam zaman içerisinde kendimden biliyorum. Kendimi cümle kurarken de buldum. Hep konuşmakta zorlandım. Konuşan birisi değilim. Bir anlatıcı da değilim. Daha çok anlamaya çalışan birisi oldum ben. Anlamaya çalışmaktan hani neredeyse anlatmaya vaktim olmadı. Anlatmaya gücüm kalmadı. Hep bir anlama çabası içerisinde oldum. Anlamaya çalışırken kendimi, durduğum yeri, yerleştiğim mekanı, yerleştiğim varlığı, varoluşumu anlamlı kılmak adına böyle yol alırken, metinler içinden, metinleri aça aça yol alırken bir şekilde cümle kurarken buldum kendimi. Konuşan birisi değildim ben. Cümle kurarak konuştuğumu gördüm ben. Bu hani çok erken yaşlarda başlayan bir şey. Klasiktir bu. Lise döneminde yazdığım metinlerin, yazdığım kompozisyonların ilgilisi olan öğretmenler tarafından dikkat çekildiğini gördüm. Uzaklardaydım hep. Annemden uzaklarda, babamlardan uzaklarda. Uzaklara mektuplar yazıyordum. Mektuplarımın e, bir edasının, bir tadının e, olduğunu hissediyordum. Mektup yazarken kendimi daha fazla iyi hissettiğimi biliyordum. Bu hep böyle oldu. Sanıyorum ilk yazdığım metin şeydi. E, benden e, yazı istendiğinde, bir metin istendiğinde bir gazetenin e, hafta sonu yayınlanan bir edebiyat eki vardı. O ekin hazırlayan editörlerden bir arkadaş, tanışmıştım kendisiyle. E, okuma serüvenimi biliyor, halimi biliyor. E, bana şey demişti, Nihat e, bize bir yazı yazar mısın demişti. Ben de böyle şaşkınlıkla yazmak nasıl bir şey demiştim yani. Nasıl yazabilirim? Ya o güne kadar yazım, kendimce yazdım defterler vardı ama günlük gibi bir şeydi o. Bir yazı değildi yani, bir yazıya hiç oturmamıştım. Bir yazıya oturmak nasıldır bilmiyordum. Biraz konuşmuştuk yani yazmaya dönük, yazmaya dair demişti. Bana şöyle demişti yani, yakın bir zamanda içinden geçtiğin bir hali, seni çarpan, sana vuran, sende durmaya devam eden bir hali üçüncü bir şahsa, başkasına, üçüncü bir şahsın baş, başından geçmiş gibi anlat demişti yani. Yazarken kendin yaşamış gibi değil, başkası yaşamış gibi ama bunu da başkasına anlatıyorsun. Metinde üç kişi olacak. Bir yazan, yazının konusu olan şahıs ve dinleyici olarak okur. Sanıyorum o haftasında ben bir metin yazmıştım. Ben o metni verdiğimde bir hafta sonra gazetenin o ekinde görmüştüm ben.
İlk kez yazdığım bir metin bir e, matbu olarak bir e, yayın organında yayınlanıyordu. E, doğrusu e, yani bu ilk bu, ilk deneyim bir çarpılma hali. Hani bir böyle aşka düşmüş bir delikanlının yerinden olması gibi yani. Gök kubbe değişiyor, ayak bastığın zemin değişiyor. Sen gövdenden kanatlanmış gibi oluyorsun. Böyle bir duygu. Çarpıcı bir duyguydu. Sanıyorum o deneyim e, yani e, biricik bir şey, çok biricik bir şey. Ortalama bir e, tarif ve tanım içerisinde çok aktarılabilecek bir şey değildi. O zaman ben e, bir kamu memuruydum. Kamuda çalışıyordum. Bir devlet dairesinde memurdum. Sanıyorum kaptım bir şey, o aldım o his falan. Her hafta yazmaya başladım. Aynı sayfada. Sıklıkla yazmaya başladım. Tadına hani doymadım ben. Böylelikle e, yani cümle kurmalarım başladı. yirmi bir yaş, yirmi bir yaşında bir delikanlıydım ben. Sonra sonra bu gazetede yazmaya devam ettim. Arkasında dergiler geldi. Edebiyat dergileri geldi. Birçok dergide yazdım. Aynı ay e, birkaç tane dergide yazdım oldu. Tırnak içinde muhafazakar mahallede sanıyorum yazmadığım edebiyat dergisi yok. E, olmadı. Daha çok böyle edebiyat dergilerinde ve gazetelerde yazıyordum. Arkasından kitap geldi. Hiç tasarlamadığım şeylerdi bunlar. Düşünmediğim şeylerdi bunlar. Yol alırken, eğlerken, yaşarken e, gördüğüm şeylerdi. Doğrusu ben hala yazmanın, yazmaya dair e, yazmak nasıl bir şey, nasıl yazılır konusunu bilmiyorum. Aslında bu he, her konuda biraz biraz böyleyim. E, sevdiğim filozoflardan birisi var. Teof filozof biliniyor. Hristiyan teolojisinin kurucu babalarından e, Augustinus Thomas, Thomas'ın itirafları var. Thomas'ın e, çok merkezi konulardan birisi zaman, zaman kavramı. Zaman üzerine çok düşünen, zamanla çok uğraşan, zamanın eline dair e, yani çok meşgul olan bir filozof, Teozof diyorlar buna kendisine. Diyor ki bir yerde, zaman üzerinde bu kadar düşünürken, zamanı bu kadar hissederken, tenimde ve tinimde bu kadar hissederken, zamanın ne olduğuna dair çok şey bildiğimi düşünüyorum, hissediyorum. Zamanın ne olduğunu. Ama bir gün bana zaman nedir diye sorduklarında anlatacak, kuracak tek bir cümlem yok, olmuyor. Zamana dair hiçbir şey bilmediğimi hissediyorum. Doğrusu benim de yazıya, yazmaya dair, yazmaya dair Yazmak nasıl bir şey? Nasıl yazılır? Metin nasıl kurulur? Kitap nasıl kurulur? Bu soruyla karşılaştığımda çok şey bilmediğimi görüyorum. Ve çok aktaracağım bir şeyin olmadığını görüyorum. Bu anlamda hani Türkiye'de çok yaygın olan bir şey var. Yazarlık atölyeleri, yazarlık okulları diye. Bana da çok gelindi. Hem bir anlatıcı anlatıcı olarak e, talep oldu. Hem de benim bu anlamda bir şeyler e, yapabilmem konusunda teklifler oldu. Hep şey kaldım. Benim bu konuda hani aktarabileceğim çok fazla bir şeyimin olmadığını, teknik anlamda aktaracağım bir bilginin olmadığını hep böyle ifade ettim ve hep reddettim bunu. Sahiden bilmiyorum bu konuda. Ne eylediğimi çok fazla bilmiyorum. Çünkü benim yazdığım her şey, bildiğim her şey çok da bilgiyle ilgili bir şey değil. Yani bilginin peşinde olan birisi değilim.